Beni burada da rahat bırakmıyorsun değil mi anne? Senin ne işin var burada? Ağladığını gördüm. Merak ettim. Annemle çok kötü kavga ettik. Bir daha o eve geri dönmeyeceğim. Benden nefret ediyorlar. Annem. Babam. Herkes. Nefes almak bile suç sanki. Belki de seni anlamıyorlar Nursema. Ama nefret ettikleri anlamına gelmez ki. Annem beni bir eşya olarak görüyor. Vallahi. Bir an önce elinden çıkarması gereken bir eşya olarak görüyor. Bazen öyle şeyler söylüyor ki insan dili tutuluyor. Canını acıtmak istiyor. Canını acıtırsa belki korkarsın. Onun söylediğini yaparsın Samim. Kimse beni dinlemiyor. Kimse ne düşündüm, ne hissettiğimi önemsemiyor. Ben gerçekten dayanamayacağım galiba. Nursema. Nursema bir bak bana. Bak. Sen kendi yolunu çizebilirsin. Ama önce kendine inanman lazım. Evet zor olacak. Canını acıtacak. Mücadele etmek gerekecek. Ama sen yaparsın. Sen nelerin üstesinden gelmişsin? Ha? Bir annemin üstesinden gelemedim. Bir annem üstesinden gelemedim. Bazen ne düşünüyorum biliyor musun? Keşke başka biri olsaydı böyle bambaşka bir hayat yaşasaydım. Üzülme. sen Rabbini sığınacaksın. O senin için her şeyin en hayırlısını, en iyisini verecek. Üzülme artık. tamam, <laughs> tamam, tamam, tamam. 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 oluyor burada Vallahi hala elim ayağım titriyor. Ya bugün yarın dönüş yapar ama İlhami Hoca'nın pek gönlü yok gibi. Pembe sen doğru olanı yaptın. Gönlü yoksa gönüllüsünü buluruz. Ama böyle olmaz. Yok yok olmaz canım olur mu? Ay ben konuşurken çıktı geldi Nursema bir dikildi karşıma. La havle. İyice yoldan çıktı bu kız. Sus sus sorma sorma. Hiç kendinde değil. Hiç kendinde değil. Rabbim akıl fikir versin ona. Ay aramız iyice açılacak ama ne yapalım? Yapacak bir şey yok artık. Pembe, anne ile kızın arası ahirette açık olmasın. Sen gerekeni yapıyorsun. Canım Nursema da genç kız zannediyor kendini. Ama değil. Pembe, bak aman diyeyim sakın, sakın, sakın. yolundan dönme. E. Halime abla geldi. Ben seni arayacağım. <laughs> Halime ablan, işbirlikçinle mi konuşuyorsun? Anlattın mı yaptıklarını bugün? Kızım sen kendinde misin? Annen var senin karşında. Annem mi var? Anneler çocuklarını rezil etmezler ama. Asıl sen bizi rezil ediyorsun. Sen milletin ağzına sakız olacak kız mısın kızım? Sen hafif meşrep misin? Namusumun hesabını kimseye verecek değilim. Allah Allah. Sen kendini kıvılcım hanım mı sanıyorsun? Yine kıvılcım hanıma geldi konu. Ben yanlış bir şey yapmadım. Yapmam da. Ama sen beni bugün rezil ettin. Yerin dibine soktun. Sus Nursema. Hem suçlu hem güçlü hiç dikilme benim karşıma. Bu ne terbiyesizlik? Asıl sensin terbiyesiz. Sen annenin karşısına geçip hem de benim gibi bir anneye. Saçını süpürge etmiş bir anneye sizin için. Evlatları için Hayatını yaşamamış bir anne ya, Senin evlatların olmasaydı Sen hayatını mı yaşayacaktın be Sen için varsa yoksa babamdı Yazıklar olsun sana Sana yazıklar olsun Artık evlatlarını kullanma Sen kımıldayacak bir kadın değilsin ki sen bütün hayatın boyunca bu koltuğun bu keşesinde oturdun... ...ve her şeye şikayet ettin. Söylesene bir şey anne. Ha? Yok mu cevabın? Deminden beri konuşuyordum. Buna yok mu bir cevabın? <laughs> Yukarıdan duydum da sesinizi. Pembe Hanım, iyi misiniz? Meri, bizi anne kız yalnız bırakır mısın? Tabii ki. Bir daha benim hayatıma karışmayacaksın. Benim adıma gidip birileriyle konuşmayacaksın. Ve benim adıma karar almayacaksın anne. Sen herkesin ağzını sakız ol. Sonra gel buraya bana avazın çıktığı kadar bağır. Ben şuracıkta ölsem... altı yakarken sesim bu kadar çıkmaz. Hiç durmayacak mısın ya? Ha? Senin gerçekten bir durumu yok mu ya? Bana bak bana. Beni istemediğin bir adamla evlendirdin. Adam beni camdan aşağı attı. Oğluna bulduğun kız, bütün ailemizin sonu oluyordu. Ya senin hiç mi bir durun yok? Bir insan, bir insan hiç mi akıllanmaz Yeter ya? artık ya! Sana yeter. yeter! Sana yeter. Hayatıma karışmayacaksın, sana yeter. Ay sebebim olacak bu kız benim. İyice şaşırdı artık. İyice şaşırdı.